Web Hocam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yabancı YouTube kanalı nasıl kurabiliriz? Bu konuyu işlemek istiyorum. Yabancı YouTube kanalı kurarken yapmamız gereken doğru şeyler ve yanlış şeyler nelerdir? Bu konuları işleyeceğiz. Öncelikle neden yabancı bir YouTube kanalı kurmalıyız arkadaşlar? Gelir bakımından yabancı YouTube kanalları daha iyi bir kar amacı gütmektedir. O yüzden örnek veriyorum, Türkiye'de 100.000 izlenen bir videodan 5000 TL kazanıyorsan Amerika'da 100.000 izlenen bir videodan 5000 dolar kazanırsın. Dolar kuru Türkiye'de yüksek olduğundan daha iyi bir kar elde edebilirsin arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ilk şey öncelikle bir kanal kurmak. Kanalı kuracağımız zaman arkadaşlar kanalın ismini sakın Türkçe yapmayın. Siz kanalın ismini Türkçe yapmayacaksınız. Siz niye global çapta bir içerik üretmek istiyorsunuz? Yabancı bir içerik kanalı üretmek istiyorsanız ilk aşama olan kanalın ismi de İngilizce olacak. Ben Ahmet'in Oyun Dünyası dedim ve Ahmet's Game Planet dedim. Kanalı oluşturdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımız kuruldu. Şimdi yapmamız gereken diğer bir aşama kanalı özelleştirme aşaması. Burada hemen aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Açıklama kısmı var. Siz İngilizce bir YouTube kanalı olduğunuz için açıklamayı Türkçe doldurmamalısınız. İngilizce bir şekilde açıklama yazacaksınız. Peki benim İngilizcem yok, ne yapabilirim derseniz en basit yöntem olan Google çeviriye girebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben çeviride şöyle yaptım. Ahmet'in Oyun Gezegeni, bu kanalda sizlere uygun oyun ve inceleme videoları çekeceğim. Burada zaten İngilizce karşılığı. Bunu kopyaladım arkadaşlar. Açıklamalar kısmına yapıştırıyorum. Yaptıktan sonra arkadaşlar isterseniz dil ekleyi seçeneğini de kullanabilirsiniz. Bu dil ekle seçeneğine mesela sizin kanalınız İngilizce bir kanal, doğru değil mi? Buraya sizin kanalınızın orijinal dilini yazıyorsunuz İngilizce. Çevirmek istediğiniz kanalın dili, örnek veriyorum Almanca olsun. Almanca'ya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kanalın adını olduğu gibi kopyalıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra İngilizce olarak yapmış olduğunuz kanalın açıklamasını tekrardan kopyalayıp Google çeviriye gelip arkadaşlar Almanca'ya çeviriyorsunuz ve bunu buradan kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Bitti dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi artık Almanca bir kişi sizin kanalınıza tıkladığı zaman açıklamaları Almanya'da Almanca bir şekilde görecek. Daha sonraki ayarımız ise ayarlar sekmesine gelmek. Burada varsayılan birimler diyor. Para birimi. Para birimini arkadaşlar dolar yapın. Ancak Türkiye'de TL olarak yatacaktır. Ancak para birimi dolar olarak kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok bunda. Daha sonra kanala geliyorsunuz. Burada bak, ikamet edilen ülke diyor. Siz burayı Amerika Birleşik Devletleri yapmanıza gerek yok. Neden? Çünkü siz zaten İngilizce bir içerik üreteceğiniz için, yani konuşmanız İngilizce olsa için Türkiye'de olsanız YouTube şöyle bir algoritma şeklinde çalışıyor arkadaşım. YouTube'da sen hangi dilde konuşursan YouTube senin videolarını, senin izleyeceğin videoları o dilde karşına çıkarıyor. Mesela bir de bu doğrulama yaparken de sıkıntı yapıyor. Mesela bakın bu telefon numarasıyla doğrula diyor. Şimdi siz buraya Amerika Birleşik Devletleri yaptığınız zaman adam direkt sana şu soruyu sorar YouTube. Sen neden Amerika Birleşik Devletleri yaptın? O zaman bana Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanılan bir telefon numarası bildir. Ben de sana oraya doğrulama kodu göndereyim. Ona göre işlemini tamamlayalım der. O yüzden dediğim gibi burada şeye gerek yok arkadaşlar. İkamet edilen ülkenin Amerika olmasına gerek yok. Daha sonra en önemli şey anahtar kelimeler. Anahtar kelime ne? Mesela biz ne kanalıydık? Oyun kanalıydık. Mesela anahtar kelimeleri siz Türkçe yazmayacaksınız. Yabancı yazacaksınız. Evet. Kanalın açıklamalarını, anahtar kelimelerini İngilizce yaptım ve yere geldim. Game dedim. Ahmet's Planet dedim. Revgay dedim. Kanalınızın adını özellikle belirtin ki çünkü aramalarda öne çıkmanızı sağlar. Daha sonra gelişmiş ayarlardan bahsettim zaten sizlere arkadaşlar. Bunları da o şekilde dolduracaksınız. Özellik uygunluğu dediğim işte 15 dakika üstü video yüklemek istiyorsanız telefon doğrulaması yapmanız gerekiyor dedim. Yükleme ayarlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada mesela bir video yüklerken ayar yapacaksınız. Örnek veriyorum Ahmet'in ilk oyunu. Siz bunu Türkçe yazmayacaksınız. Yine İngilizce yazacaksınız. Aşağıdaki açıklamayı yine İngilizce yazacaksınız. Etiketleri yine İngilizce yapacaksınız. Yani arkadaşım kısacası sana anlatmak istediğim nokta şu. Sen ne var ne yok her şeyi İngilizce olarak yapacaksın. Umarım video hoşuna gitmiştir. Kanala abone olup yorum yap, beğenirsen beni mutlu edersin. Kendine iyi bak, hoşça kal.